İlaç mı arıyorsun?
Evet.
İçkiliyken dokunur ama ben sana kahve yapayım.
Yok. Gülsüm, yatacağım zaten, uyuyacağım.
Koray, lütfen yanımda yat. Lütfen.
Gülsüm, ne yapıyorsun?
Ben senin karınım Koray. Her gece buz gibi yatakta tek başıma yatıyorum. Çok yoruldum ben. Ben tükendim. Ne olur bir bana bak. Bir dokun bana. Ben çok mu çirkinim? Yani yüzüne bakılmaz biri miyim? Sen benden iğrendin mi? Allah aşkına Koray. Ben kadın değil miyim?
Gülsüm güzelsin. Çok hoşsun. Ama anne değilsin.
Ya Gülsüm çok saf bir kız bence. Numunelik bir yengesi var, onunla birlikte geldiler. Ya kız kendi giyeceklerini bile kendi seçemiyor. Yengesi ne derse onu alıyor.
Vay be. Köylü güzeline bak sen. Koray'la evlenince buradan alışveriş yapıyor.
Her şey giyinmekle olsaydı keşke. Sefil.
Sefil mefil. Çatır çatır Koray'ın parasını yiyor.
Vallahi kızı hiç para yiyorum havası yoktu. Çok zavallı bir kız bence.
Eline almış kredi kartını. Mağaza mağaza geziyor. Buraya kadar gelmesi de gövde gösterisi.
Nehir'cim gaz vermesek keşke.
Nehir haklı. Koray'ın parasını yemesine izin vermeyeceğim. Yürü Nehir, gidiyoruz.
Ya Seher bana Hande değilsin dedi. Yüzüme baktı baktı, sen Hande değilsin dedi.
Biz de seni Hande yaparız şekerim. Gel benimle.
Gülsüm sen ne yaptın?
Yakışmış mı? Senin için yaptım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.